Ülkemizin ve dünyanın en önemli değeri olduğu bilinciyle yenilikçi, çünkü biliyoruz ki.
Bir sözünü anımsatmak istiyorum. Atatürk diyor ki, ben Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 1921 sözünü anımsatmak istiyorum. Atatürk diyor ki,
Bugünü ben Türkiye eğitim sektörü açısından önemli bir gün olarak değerlendiriyorum. Çünkü ilk defa bir okul markası, özel okul markası bünyesi bir bilim kurulu kuruluyor. Ve bu bilim kurulunda alanında birbirinden başarılı, uzman olmuş, akademik kariyerleri olan 11 tane bilim insanı bir özel okulun sadece kendi okul bünyesi değil, aslında Türkiye genelindeki çalışmalarında okul dışındaki öğrencilerimiz için de geçerli olmak kaydıyla kendi tecrübelerinden, akademik bilgilerinden öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, velilerimizi bilgilendirecek. Ve biliyorsunuz çağımız çok çabuk değişiyor. Özellikle 1990'lı yıllardan bu yana toplumsal gelişmişlik seviyemiz çok hızlı seviyede artmakta. Ama 2020'li yıllardan itibaren her bir gün bir önceki günden daha farklı olacak kadar hızlı ilerliyor. Biz de aslında bu hızlı değişen dünyaya ayak uydurmak için bilim dünyasındaki akademik insanlarımızın, akademik kariyer yapmış bilim insanlarımızın tecrübelerini, yaşanmışlıklarını çocuklarımızla, öğrencilerimizle ve öğretmenlerimizle bir araya getirmek istiyoruz. Burada öğretmenlerimizin eğitimini çok önemsiyoruz. Çünkü öğretmenlerimiz üniversiteyi bitirdikten sonra kendi hizmet içi eğitimlerine çok fazla yatırım yapmıyorlar. Biz de aslında onların Mektebim ailesi olarak daha çok desteklenmesini ve bu gibi belki de buluşmaları biraz daha zor olabilecek kişilerle, çünkü bizim şu anki bilim kurulu üyelerimizin her biri birbirinden kıymetli ve sektör olarak da karşıda olan kişiler, onlarla bir araya getirmiş olmak gerçekten çok keyifli olacak diye düşünüyorum. Bizim tüm bilim akademik kuruldaki, bilim kurulundaki üyelerimizin tamamı farklı alanlarda 11 farklı branşta deneyimlenmiş, tecrübe sahibi olmuş bilim insanlarından oluşuyor. Dolayısıyla biz çocuklarımızın birçok alanda geleceğe yönelik açıklarını kapatmak için bu bilim kurulunu kurduk. Tekrardan bunun Türkiye eğitim sektörüne hayırlı olmasını diliyorum.
Bugün bizim için ve Türk Milli Eğitim Sistemi için gerçekten çok kıymetli bir gün. İlk defa Türkiye'de bir okulda bilim kurulu oluşturduk biz. 11 tane bilim insanı bir araya gelerek okulumuzda bilim kurulunu oluşturdu. Hem öğrencilerimize hem öğretmenlerimize hem de velilerimize hizmet edecek bir sistem aslında bu. Biz öğrencilerimizin eğitimlerinin yanı sıra öğretmen ve veli eğitimlerini de çok önemsiyoruz. Çünkü özellikle öğretmenlerimiz için eğitimcilerin eğitimini çok önemsiyoruz. Onlar bizim geleceğimizi yetiştiriyorlar, hazırlıyorlar. Muhakkak bizim de yeni nesille ilgili onların daha donanımlı hale gelebilmesi için elimizden geleni yapmamıza ihtiyaçları var. Bu nedenle bir eğitim kurumunun asıl görevlerinden bir tanesinin bu olduğuna inanarak bu bilim kurulunu oluşturduk. Umuyorum ki hem öğrencilerimiz hem velilerimiz hem de öğretmenlerimiz için çok kıymetli bir değer olacak. Tüm öğrencilerimize ve tüm eğitim camiasına hayırlı olsun.
Bence çok inovatif bir toplantı ve kurulum. Sonuçta eğitim dediğiniz şeyin saç ayağı önce bilimle başlıyor. Her zaman söylerim, herkes bilim insanı olmak zorunda değil ama bilimsel metodolojiyle düşünmek zorunda. Bence geleceğin ve gelişimin adımı bu. Burada da sonuçta okul öncesinden başlayan bir eğitim kurumunun bir bilim kurulu aracılığıyla farklı disiplinlerden gelen insanların kurduğu bir bilim kurulu disiplini aracılığıyla içerik oluşturması, öğrenme pedagojisi teşkil etmesi. İşte bizim çokça konuştuğumuz modern kavramlar, yani psikolojik dirençlilik olsun, çevik zihin, akıl teşkili olsun. Bu konularda her biri kendi alanında çok uzman ve içerik üreten akademisyen, kanaat önderi ve yazarın oluşumuyla birlikte çok hoş bir bilim kurulu meydana getirildi. Aktif olarak da sürecin içerisinde olacak. Ben de içlerinde olmaktan dolayı çok mutluyum.
Öğrenciler için tabii ki geleceğe yönelik daha parlak bir teknolojiyi de içeren, yeni gelişmeleri içeren, yeni eğitim modalitelerini içeren bir takım projeler herhalde geliştirilecektir ve bu konuda da kendimizi bu ekiple, çok iyi gelişmiş bir ekiple geliştireceğimizi düşünüyoruz. İnşallah faydalı olacağız.